A B D hakkında beş şaşırtıcı gerçek. birinci. A B D, yirmi altı trilyon doları aşan G S Y I H ile dünyanın en büyük ekonomisine sahip. Teknoloji devleri Hollywood ve finans merkezi Wall Street burada. İkinci. Yellowstone Milli Parkı'nın altında dev bir süper volkan yatıyor. Bilim insanlarına göre patlarsa tüm dünyayı etkileyebilir. Üçüncü. A B D elli farklı eyaletten oluşur ve her eyaletin kendi yasaları vardır. Örneğin bazı eyaletlerde esrar yasal, bazılarında yasak. dört. A B D, dünya genelinde en fazla U F O ihbarının yapıldığı ülke. Özellikle Nevada'daki Area elli bir hala gizemini koruyor. beş. bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on bir görevinde Neil Armstrong Ay'a ayak basan ilk insan oldu. A B D uzay yarışını kazanarak tarihe geçti. Beğendiysen videoyu beğen ve takip etmeyi unutma.